Neden zahmet olsun? Gelsene. Benimle birlikte bir fincan çay içebilirsin.
Olmaz Ragini. Bugün olmaz. Sonra. Geç kalıyorum.
Hiç bahane kabul etmiyorum, tamam mı? Gel. Ne oldu?
Ragini, çok değişmişsin.
Swara'ya benzedim değil mi? Artık Swara da benim gibi davranacak. Benim gibi çalışacak. Aynı benim gibi konuşmaya başlayacak. Bütün özelliklerimi Swara'ya geçirmeye çalıştım.
Ragini, ben Swara'ya benzediğini söylemedim. Sadece... Sadece değişmişsin. Öyle söyledim. Ama kimseden bir şey öğrenmene gerek yok. Senin özelliklerin yeter.
Tamam. O zaman çay içerken bana özelliklerimden bahsedersin, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Alo, evet Swara. Annemle babam hastaneye geldiler. Anneannem nasıl?
Ragini, ben hastanede değilim.
Neredesin?
Nerede olduğumu bilmiyorum Ragini.
Nasıl bilmiyorsun Swara? Ne biçim şaka bu?
Ragini, şaka yapmıyorum. Şimdi beni çok iyi dinle. Buraya nasıl geldiğimi, ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece burada uyandığımı hatırlıyorum. Ve uyandığım yerde kötü bir otel. Kötü.
Kötü otel mi?
Ne? Alo? Swara neredesin? Ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum Lakşya. Buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Lakşya, kötü bir oteldeyim ve polis az önce buraya baskın yaptı.
Otel mi? E, ne oteli?
Bilmiyorum. <laughs>
Tamam sen korkma. Yakınlarda bir yerde otel menüsü falan vardır. Oradan otelin adına falan bak.
Bir saniye Lakşya. Bakıyorum şimdi.
Sakin ol.
Lakşya, Göl Oteli. Adı Göl Oteli.
Korkma Swara. Geliyorum.
İyi de Swara o otele nasıl gitmiş?
Bilmiyorum Ragini. Oraya gidince öğrenirim. Gitmem gerekiyor. Hayır Ragini, sen nereye?
Lakşya, Swara benim kardeşim. Ben de seninle geleceğim, yürü.
Swara düşün.
Önce annemle hastanedeydim. Sonra anneannemden hayır duası aldım. Sonra annem Lakşya'nın evine gitti. Peki sonra ne oldu? Neden bir şey hatırlayamıyorum?
Açın kapıyı. Polis! Açın kapıyı. Açın kapıyı. Polis! Kilidi açın. Girin. Her yeri arayın. Dolapları, banyoyu, yukarı çık bak sen.
Efendim? Yukarıda kimse yok, boş.
Peki, o zaman diğer odalara bak. Swara, dışarı çık.
Teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
Seni iyi bir aileden olduğunu bildiğim için kurtardım. Böyle yerlere bilerek gelmezsin sen. Dur Swara. Baskın var. Polis gitsin öyle çıkarsın.
Tamam.
Peki burada ne yapıyordun?
Bilmiyorum komiser bey.
Nasıl?
Hiçbir şey hatırlayamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum ama nasıl geldiğimi veya kimin getirdiğini bir türlü hatırlayamıyorum. Nasıl geldiğimi bilmiyorum. <laughs>
Bak Lakşya, Swara buraya nasıl geldi?
Adını söyle.
Adım Surab Das.
O kim peki?
Kendisi nişanlım ve adı Şimonti.
Ne zamandır buradasınız?
Son üç gündür buradayız.
Peki.
Kolkata polisi Palm sahilindeki Göl Oteli'ne baskın yaptı. Kanunsuz işler döndüğünü düşünüyorlar.
Alo, evet Lakşya.
Swara, neredesin?
Ben...
Lakşya, ben komiser Roy. Swara yüz iki numaralı odada.
Peki efendim.
Bayım, bekleyin. İçeride baskın var. Bu kızı nereye götürüyorsunuz?
Bizim yukarıda önemli bir işimiz var. Gel.
Gidemezsiniz.
Bizi komiser Roy çağırdı.
Peki, geçin.
Hadi.
Neden bir şey hatırlamıyorum? Ne oluyor bana?
Şşş, tamam Swara.
Sakin ol. Tamam tamam.
Ben sizi evinize bırakayım.
Hayır. Önce buraya nasıl geldiğimi öğrenmeliyim. Ben buraya nasıl geldim?
Ama Swara, annem seni hastaneye bırakmıştı. O zaman...
Evet, sonrasında olanları hatırlamıyor. Lakşya, bu durum çok ciddi. Hafife almamamız gerek.
Evet komiserim. Bu yüzden buraya beni kimin nasıl getirdiğini öğrenmek istiyorum. Ragini, ben, ben, ben buradaysam anneannemin yanında kim var? Anne. İyi ki annem aradı. Onu anlatacağım.
Hayır anne, kimse Swara'nın başına neden bunların geldiğini ve nasıl olduğunu öğrenemez.
Dediğin gibi olsun. Ama ben hala Ragini gibi bir kızın bunu düşünebildiğine hiç inanamıyorum.
Anne, hiç kimse kötü doğmaz. Herkes ailesini sever. Ama sevdiklerin elinden alındığı zaman savaşmaya mecbur kalırsın. Ragini ve ben sevdiğimiz kişileri kaybettik anne. Bu yüzden bu yolda yürüyoruz. Ben kaybettiğimin intikamını alırken Ragini de sevdiği adamı kazanmaya çalışıyor.
Swara. Alo? Evet anne, ben Ragini.
Ragini, sen... Swara nerede?
A- a- anne, Swara'yla ben evdeyiz.
Ne? Ne oldu ona?
A- anne, Swara'nın başı çok ağrıdığı için eve geri döndü. İlaç alıp yattı. Merak etme, olur mu?
Neden kimseye söylemeden gitti peki?
A- hemşireyle konuştuktan sonra ayrılmış aslında. Ama şimdi çok iyi. Sen hiç merak etme. Anneannem nasıl?
Annem iyi. O zaman Swara dinlensin. Akşam görüşürüz.
Anneme yalan söyledim. Anneme yalan söyledim.
Evet ama neden? Gerçeği söyleseydin daha iyi olurdu Ragini.
Anneme ne söyleyecektim Swara? Kötü bir otelde olduğunu ve polisin baskın yaptığını mı? Buraya nasıl geldiğini hatırlamadığını mı?
Evet Ragini, annemin...
Swara, annem anneannem yüzünden çok gergin. Neden onu daha fazla üzmek istiyorsun?
Ragini haklı Swara.
Lakşya.
Evet, bence buradan çıkmanız gerek. Medya dışarıda. Ben Swara'yı arka kapıdan çıkaracağım. Lakşya ve Ragini. Polis memurları sizi gördü. Bu yüzden önden çıkabilirsiniz.
Tamam.
Teşekkür ederim komiserim.
Teşekküre gerek yok. Sen bilinçli olarak buraya gelecek biri değilsin.
Annemle babamdan önce eve gitmemiz gerek. Hadi.
Swara, iyi misin? Swara, yüzüme bak. Her şey yoluna girecek.
Swara. Hemen gitmemiz gerek, gel.
Parinita, al. Bunu bahçeye geri götür. Bana da çay getir. E, zencefilli olsun.
Şimdi size şehirde yaşanan olayı aktarıyoruz. Polis çok meşhur bir otele baskın yaptı. Ama otel çalışanları sorun olmadığını söylüyor.
Lakşya ve Ragini. Abla! Abi Adarş! Abla!
Anne! Ne oldu?
Abla, Lakşya ve Ragini televizyondalar.
Bakın. Lakşya ve Ragini. Bakın. Lakşya ve Ragini televizyonda. Lakşya ve Ragini televizyonda.
Aa, bu üçlü yine olay çıkardı. Şuna bakın. Videodan televizyona geçtiler. Çok hızlı ilerliyorlar.
Doğru söylüyorsun. Zaman hızlı ilerliyor.
Neden bahsediyorlar?
Hiçbir şey. Sen içeri girip dinlen. Sen de gel. Swara, sen otur. Dinlen biraz. Sana bir şey getireyim. Swara, her şey düzelecek. Biz senin yanındayız.
Ragini, Swara'ya çay yapar mısın? İyi hisseder.
Swara, olanları bir düşün. Bir şeyler hatırlıyorsundur.
Hiçbir şey anlamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum ama bir türlü hatırlayamıyorum. İnan bana. Ben kötü bir şey.
Şşş. Bana hiçbir açıklama yapmana gerek yok. Ben sana güveniyorum. Sadece senin için endişeleniyorum. Evet baba. Tamam, geliyorum. Swara, gitmem gerek. Babam çağırdı.
Tamam Lakşya. Sen git. Ragini yanımda zaten.
Swara, sen iyi misin?
Evet Lakşya. Swara gayet iyi. Ben de onun yanındayım. Sen görmedin. Ama eğitimin etkileri çoktan başladı. Bak nasıl da utangaç görünüyor.
Görüşürüz Ragini. Hoşça kal.
Lütfen.